Tanıştırayım ben. Nazan, öğrencim Seval.
Memnun oldum.
<laughs> Ben de.
Hop, masaya geçelim. Buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Salonda mı çalışacağız? Odaya falan geçsek ya.
Da, sadece salon müsait.
Mürsel, benim şuramda bir şey çıkmış. Baksana. Yok mu?
Yok bir şey, baş...
Bir şey içer misiniz?
İçer misiniz?
Yok istemez.
Tamam.
Hadi bakalım. <laughs> Coğrafya. Anladın mı?
Hayır anlamadım. Ama bence diğer konuya geçelim. Yani bu izohips haritası falan baydı beni. İzohips diye bir ülke yok zaten. Bak ben bir sürü yere gittim. İzohips diye bir yer görmedim.
O zaman peki diğer konu nüfus meselesi. İkinci Dünya Savaşı sırasında 2 milyon tane asker hop silah altına aldılar. Doldu. Nüfus düştü. Ondan sonra savaştan sonra nüfus yükseldi.
Ama ya biz İkinci Dünya Savaşı'na girmedik bak onu biliyorum. Yani kimse ölmediğine göre niye nüfus azaldı?
2 milyon tane asker önlem için silah altına alındı ya.
Ama kimse ölmedi. Yani niye azaldı nüfusumuz?
Ay bunda anlamayacak ne var? 2 milyon asker silah altındaysa ve bunların birçoğu evliyse nüfus azalır.
Ay sen anlıyordun da mı üniversiteye girdin şekerim?
Kızım ben en azından o sınava bir kere girdim ve alnımın akıyla kazanamadım. Sen 6 kere girmişsin. Ya sistem seni dışlamış kızım. Git kendine bir koca bul. Bırak zorlama artık.
Diyene bak. Bunca senedir sen de koca bulamamışsın alnının akıyla.
Sessizlik, dersteyiz.
Bir dakika Mürsel ya. Bırak kızım bu yavru ağızlarını. Buldun tabii benim biricik sevgilimi. Ah!
Sevgili mi? Siz sevgili misiniz? Burası senin evin değil mi?
Ha, ne sandın şırkık karı?
Beni nasıl bir kumpasın içine sürüklediniz? Ben gidiyorum. Ders mers de istemiyorum. Aldım ben dersimi.
Ders bitmedi Seval Hanım. Nazan ne yaptın ya? Gitti öğrencim, yine işsiz kaldım.
Aman kal. Babam da hemen beni bir başkasına veriyordu zaten.
Ben gösteririm size.
Alo yenge. Bak ne diyeceğim. Senin bir tane dul kardeşin vardı ya. Heh, Kenan abi. Tam ona göre bir kısmet buldum. Tam istediği gibi. Hadi adresi vereyim de hemen isteyin kızı. Orta hali bir hali zaten. Kızı hemen verirler. Hah. Seyyah Sokak, 36 numara. Boyacıköy.